Onlar konuşur, AK Parti yapar. AK Parti.
Denizli dünyada termal sağlık, termal turizm, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi olacak. Ve bunu da göreve geldiğimiz anda bizden talep edilen ilk turizm yatırımlarını 5. bölge teşvikleri kapsamına alarak ilk adımımızı atmıştık. Şimdi bunun kapsamını genişleteceğiz. Bu alanla ilgili termal sağlık, termal turizm ve fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi Denizli Havzası'nda özellikle Pamukkale, Karahayıt ve Sarayköy bu havzanın tamamında en maksimum düzeyde stratejik yatırımlar kapsamında desteklenerek bunun 6. bölge destekleri kapsamına da geçmesi için de hükümetimizde bu yönde gayretleri olacak ama bu alanda, bu bölgede 5. bölge teşvikleri gerek seracılıkta, gerek tarımsal işlemede, gerekse sağlık, termal, fizik tedavi, rehabilitasyon bu alanlarda burada yapılan bütün yatırımlar şu an itibariyle inşallah 5. bölge teşviklerini alıyor olacak.
Onlar konuşur, AK Parti yapar. AK Parti.